Benim de tek tercihim psikolojiydi. Önce onu söyleyerek başlayayım. Benim psikolojiyi seçmem aslında çok önceye dayanıyor. Ben ortaokuldan beri psikoloji istiyordum. Tabii ki o zamanlar isteğim bir tık daha yüzeysel bir düzeydeydi ama okudukça, araştırdıkça, her sorunun bende farklı bir soru uyandırdığını gördükçe diyeyim, bu konuya ben yani bu alana yönelmeyi seçtim.
Neydi dürtü? İnsanı mı daha iyi anlamak istiyordun?
Yani o şekilde başladı, o şekilde başladı.
Kendini mi daha iyi anlamak istiyordun?
Kendim değil tam olarak, genel olarak insan bilimi.
İnsanlar neden böyle davranıyorlar?
Evet, yani o beni körükleyen oldu, onu söyleyebilirim. Ondan sonra ben lisemi de ona göre seçtim zaten. Sosyal bilimler mezunuyum. Başka aklımda hiçbir zaman hiçbir bölüm olmadı.
Mümtaz Soysal mı? Sosyal Bilimler Lisesi.
Yok, Kanuni Sosyal Bilimler Lisesi Gebze'de. Lisemi ona göre seçtim. Bu şekilde bir plan yaptım. Tercih listem yine sadece psikolojiye yönelikti.
Peki çap yapsan nerede yaparsın?
YBS.
Yeni medya, iletişim, reklamcılık, yönetim bilişim sistemleri demiş. Alminacığım benim psikolojideki Melis öğrencimizin önerisi YBS. Ben sana şöyle söyleyeceğim. Teknik tarafın güçlü olsun. Yani quant tarafı güçlü bir psikolog olmak istiyorsan, yani daha çok araştırmaya yönelebilmek istiyorsan YBS tercihine katılıyorum. Ama yeni medya ve iletişimden mesleğe ulaşman da mümkün bence. Çünkü psikoloji ve yeni medyayı birleştirdiğin zaman bence ortaya güzel bir mix çıkıyor. Çap yapman gerektiğine emin değilim. Bunu yan dallan da yapabilirsin. Çap biraz fazla uzun sürebilir. O kararı geldikten sonra vermelisin. Ama reklamcılık onu da geldikten sonra ver. Yani bu üniversitenin en güzel tarafı arkadaşlar esneklikler. Ben 2025 yılında üniversite tercihlerinde 4 tane çok önemli faktör olduğunu düşünüyorum. Bunun birincisi özgür üniversite. Üniversitede fikrini açıkça beyan edebilmelisin. Disiplin cezası alır mıyım diye düşünmeden. İstediğin kulübü kurabilmelisin. İstediğin konuşmacıyı çağırabilmelisin. Baskı olmamalı. Ya hocanın söylediği şeye bak diyeceksin de bu dediğim şekilde 10 tane üniversite yok şu anda Türkiye'de, biliyor musun? Bu çok önemli. İkincisi esneklikler. Yani burada hemen tercih sunumuma döneceğim kendim kopya çekmek için. Bu yatay geçiş Türkiye'de her yerde zorunlu olarak kolay ama bu üniversitedeki çift anadal, yani yanlış anlama, ben çift anadalı önermiyorum. Ama istiyorsan buradan daha liberal bir üniversite bulamazsın. Çünkü her daldan her dala çap burada mümkün, tamam mı? Ayrıca her daldan her dala, yan daldan da ötesi mümkün. Yani Kadir Has'ın en beğendiğim taraflarından bir tanesi, birçok üniversite işte işletmede bir tane yan dal koyar. Psikolojide bir tane yan dal koyar. Hukukta bir tane yan dal koyar. Kadir Has ne yapmış? İşletme yan dalının yanında pazarlama yan dalı koymuş. İşletme ve veri yönetimi yandalı koymuş. Uluslararası ticaret ve finansman yandalı koymuş. Finans yandalı koymuş. İş zekası yandalı koymuş. Veri bilimi yandalı koymuş. Yani aynı fakülte 7 tane program var. Toplam 20 tane yandal tanımlamış arkadaşlar. Programı olmayan alanlarda yandal tanımlamışlar. Mesela nöro hukuk yandalı veya kullanıcı deneyimi yandal programı. Entasçılar ne yapmış bak. User experience çok önemli, kullanıcı deneyimi. Yani bu ekran arayüzünün tasarlanması işi veya işte şu biblonun tasarlanması işi. Bu alanda yandal açmışlar. Bir tane psikolojide bir yandal vardı. İlginç bir yandal.
Medya psikolojisi yan dalı koymuşlar bakın. Yani şimdi bunu iletişimci de alabilir, psikoloji öğrencisi de alabilir. Bu 50 küsur yan dalı çok olumlu buluyorum burada. Bunun yanında seçmeliler önemli. Kadir Has'ta şöyle bir güzellik var. Çekirdek program diye ortaya çıkmış olan çok ilginç bir liberal eğitim paketi var. Ve o paketteki derslerin büyük çoğunluğu şu anda seçmeli. Yani 2 veya 3 tanesi zorunlu birinci sınıfta alınıyor ama geri kalan dersler seçmeli olarak alınabiliyor. Dolayısıyla işte biraz önce seramikten bahsettim mesela. Bunlar yani büyük üniversitelerde gördüğümüz şeyler ancak. Bu seçmelileri çok olumlu buluyorum. Exchange programlarını ben çok olumlu buluyorum.